Arkadaşlar merhaba, burası benim salma kümesim. İçerisine zebra, bengal, golden finch ve kanarya bakıyorum. Bugün kuşlarıma ilk defa üretmeye çalıştığım un kurdu böceklerin un kurtlarını vereceğim. Sizlerin huzurunda denemiş olacağım. İlk defa veriyorum çünkü. Bakalım severek yiyecekler mi yoksa yemeyecekler mi göreceğiz. Un kurdu böceklerim. Üretmiş olduğum kap şu burada görüyorsunuz. Şunun içerisinde yüzlerce hatta belki binlerce un kurdu var. Ben videoyu çekmeden önce bakın bir tanesi elime yapıştı. Videoyu çekmeden önce kurtlarımı hazırlamıştım. Şu yemliğin içinde gördüğünüz yemliğin içine şöyle bir ölçek aldım. Bakın içinde zaten belli oluyor. Önceden temizledim. Bir ölçek içerisinden çıkan kurtlarımın hepsi bunlar. Düşün yani onun içerisinde kaç tane böcek şey var, kurt var. Şimdi içeriye koyacağız ve hep beraber izleyeceğiz. Bakalım ne, ne olacak. Haydi bismillah diyelim. Şöyle kuşlarım. Kanaryalar, Golden Finch, zebra, Bengal, çift tepe Bengal'in. Sayısını bilmediğim kadar zebra var. Öyle diyebilirim. Şimdi yavaş yavaş kurtları verme vakti geldi. Şöyle koyuyorum. İnanın ilk defa vereceğim ben de. Kurtlar o kadar hareketli ki yerlerinde durmuyorlar. Tırmanıyorlar yukarıya. Hatta bir tanesi buraya düşmüş. Buyurun izleyelim arkadaşlar. Şöyle biraz geri çekelim ve kuşları rahat bırakalım.
Evet, gelmeye başladılar görüyorsunuz. İnternette un kurdu ne işe yarar diye soranlar var. Açık açık burada izleyin. Maşallah. Demek ki un kurdu işe yarıyormuş ve ilk defa veriyorum. Şu an görünen bu. Daha sırada bekleyen hop kaçırdık. Şu tünelin üzerinde çok kuş vardı, onları gösterecektim. Yerdekilerden fırsat kalmadığı için gelemiyorlardı. Şimdi tekrar saklanalım ve yavaştan gizliden çekelim. Haydi bismillah. Un kurtlarını kafes kuşlarına, tavuklara, ördeklere, yabani kanatlara, akvaryum balıklarına, avlanmak için balıklara kullanabilirsiniz. Bunu ister bu şekilde doğrudan kurt olarak, isterseniz de mamanın içine karıştırarak blenderda parçalayıp da kullanabilirsiniz. Arkadaşlarımızdan tecrübe edindiğimiz kadarıyla üretmeye çalıştım. Çok şükür böceklerimden bazılarını kaybettim ama yani bir yemlikten çıkan kurt sayısı buysa pupa döneminde tahmin ediyorum yine yüzlerce böceğim olacak. Kurtların büyümesini bekledim. Çünkü ilk e, yavruluk döneminde çok ufaklardı. Verilecek kadar büyük değildi. Kuşların ilgisini çekmeyeceği için biraz daha büyümelerini bekledim. Şu an görüyorsunuz kanarya da geldi. Gerçi kanaryanın ilgisini çekmedi herhalde ki gitti o. O yem yemeye devam etsin orada. Zebralarımız maşallah. Dişili erkekli hepsi burada. Karayanaklar burada. Yavrular burada. Biraz daha yakınlaştıralım. Zebra daha geldi. Maşallah. Gerçi kurdu verdiğim altlık pek olumlu olmadı ama çünkü kurtları yerken saçtırıyorlar, etrafa dağıtıyorlar. Daha derin bir tas bir şeyin içinde verirseniz daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Gagaları da alıp kenara atıyorlar. Bu sefer dışarıya dışarıya çıkmış oluyor. Sırada bekleyenler var. Evet. Şurada görüyorsunuz. Şu en sağdaki yavru. Daha gagasının tam rengini almadı. Ortadaki şu anda. Bakın. Bengallerim var. Erkek zebralarım.
Sırada bekleyenler bunlar. Tabii dikkatimi çekti şu kuş maşallah çok fazla yiyor. Herhalde aldığım kişiden daha önceden tecrübeli kurda. Koyduğumdan beri burada maşallah. Hepsini sildi süpürdü. Bengal sırada bekliyor. Diğer Bengal geldi. Ben un, un kurdu böceklerini Antalya'dan almıştım bir arkadaştan. Un kurdu Alanya isimli. Çok şükür çok güzel bir kültür verdi bana. Onun sayesinde böceklerimi üretmiş oldum. Arkadaşlar videom bu kadar. Sizler de üretebiliyorsanız eğer un kurdu, un kurdu böceklerini üretin. Görüyorsunuz ilk defa veriyorum ve kuşlarım sildi süpürdü diyebilirim. Yesinler. Haftada bir ya da iki kere deneyeceğim vermeyi. Çünkü un kurdu biliyorsunuz protein kaynağı. Canlı et besin olarak değerlendirilir. Bizler nasıl et yiyorsak tavuk, küçük baş, büyük baş artık et olarak adlandırın, balık her türlüsü. Kuşlarımızın da buna ihtiyacı var ve kuşlarım salmada olduğu için daha da ihtiyaçları var. Daha güçlü olmaları gerekiyor. Sistemim bu. Kendime göre küçük ama sevimli olduğunu düşündüğüm bir salmada zebra bengal üretmeye çalışıyorum. Hepinize bol hobili günler dilerim. Kuşlarınızda eğer varsa un kurdu böcekleriniz ve un kurtlarınız, özenle bakmanızı tavsiye ederim. Susuz bırakmayın. Havuç ve patatesi bol bol verin ki kaybetmeyin onları. Ben tecrübesiz olarak kaybettim yarısını. Olsun, elimde yeterince kurdum var. İyi hobiler dilerim tekrardan.